Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kırk iki madencinin hayatını kaybettiği Amasra maden faciası bir doğal afet değildir. AK Parti hükümetinin ihmaller zincirinin bir sonucudur. Kaynak, bilirkişi ön raporu, emniyet ifade tutanakları, Sayıştay raporları. Bakın bu resmi belgelere göre Grizu patlaması neden yaşandı? Havalandırma hızı yetersizdi. Patlamanın yaşandığı galeride biriken metan gazı dışarı atılamadı. Sensörlerin yeri yanlıştı. Galeride biriken metan gazının yoğunluğu doğru ve zamanında tespit edilemedi. Personel sayısı eksikti. Türkiye Taşkömürü Kurumu'ndaki norm kadro, yani ideal işçi sayısı on dört bin, mevcut çalışan işçi sayısı yedi bin üç yüz seksen beş. Yani iki işçinin yapacağı işi sadece bir işçi yapıyor. iki bin yirmi iki yılında ortalama bin beş yüz işçi kendi uzmanlık alanının dışındaki alanlarda çalıştırılıyor. Yani AK Parti hükümetleri döneminde T T K'daki işçi sayısı Cumhuriyet tarihinin en düşük seviyesinde. Amasra'daki norm kadro işçi sayısı bin yüz kırk beş. Ancak çalışan işçi sayısı sadece beş yüz doksan. Defalarca kez uyarmamıza rağmen bu kritik ve ölümcül işçi açığı AK Parti tarafından giderilmedi. Enerji Bakanı tarafından giderilmedi. Cumhurbaşkanı tarafından giderilmedi. Biz iktidara geldiğimizde beş bin işçi alacağız. Bakanlık tehlikeyi görmezden geldi. T T K Amasra'da, Amasra A sahasında on altı milyon ton rezerv alanın içinde çalışıyor. Hemen altında ve yanında komşu olan sahanın adı Amasra B sahası. Amasra B sahasındaki kömür rezervi altı yüz altı milyon ton ve AK Parti bu sahayı özel bir şirkete tahsis etti. Böylece T T K'nın madencilerini eksi üç yüz, eksi dört yüz kodları arasına hapsederken özel bir maden şirketine kömürün kaymağını altın tepside sundu. Sayın milletvekilleri, faciaya giden yolun taşları bakın nasıl döşendi.
Sayıştay uyarmıştı. iki bin on dokuz yılı raporunda müessesenin çalışma derinliğinin eksi üç yüz metreye ulaştığını, grizu patlama riskinin yüksek seviyede olduğunu, çalışan damarların tümünde gaz içeriklerinin yüksek olduğunu tespit etmiş, uyarmıştı. Dikkate almadınız. Metan gazı oranı sürekli yükseliyordu. Özellikle son bir ayda neredeyse defalarca kez patlama seviyesine geldi. Dikkate almadınız. Tali vantilatörlerden biri hava kaçırıyordu. Tamir ettirmekte geciktiniz. Patlamanın gerçekleştiği galerideki hava hızı olması gerekenin çok altına indi. Ana havalandırma aspiratörü beş değil, on değil, on beş değil, tam kırk dört yıllıktı. Değiştirmekte geciktiniz. Bakanlık tüm bu uyarılara ve tespitlere rağmen ilave tedbir almakta gecikti. Sayın milletvekilleri, özetle grizu patlamasının gerçekleştiği galeride mevzuata göre olması gereken hava hızı en az sıfır virgül elli metre bölü saniye olmalıydı. Ancak mevcut olan hava hızı sıfır virgül yirmi beş metre bölü saniye oldu. Hava hızı iki kat daha düşüktü. İşte bunun adı cinayettir. Şimdi Enerji Bakanı'na soruyorum. İstifa etmesi için bir maden faciasında en az kaç işçinin ölmesi gerekiyor? elli, yüz, beş yüz, bin. Kaç madenci? Sayın AK Parti milletvekilleri, size soruyorum. Kaç madencinin canı bir AK Partili bakanın istifası eder? Güya mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu. Başına aritmetik çoğunlukla Taner Yıldız getirildi. Taner Yıldız Enerji Eski Bakanı, döneminde altı büyük maden faciası, ardında yüzlerce can kaybı var. Rapor yazım ekibine de AK Parti'nin istediği raporu yazacaklar getirildi. Buna da asla izin vermiyor.